Dedin, e, Osman Erbil'in uzun bir mesajı var.
Acaba
Biraz da size sert bir mesaj. Ama okuyacağız.
bana mı yazmış?
Hayır hayır sana değil. Şeye, Salim Bey'e. Anlıyoruz ki bugün H D P'nin kapatılması için eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Hasan Korkmazcan'ın çağrısıyla başlayan, giderek büyüyen kampanya önce H D P P K K'yı çok endişelendirdi. Ardından da H D P destekçilerinin canını çok sıktı. Salim Şen'in yaşaması demokrasinin gereğidir dediği H D P, ekranlarda olması gerekiyor dediği H D P, P K K'nın siyasi koludur. Yani H D P P K K'dır. Artık eylemleriyle, açıklamalarıyla her şey ortadadır. Bunu en başta H D P'liler ilan etmiştir. Bar bar bağırıyorlar meclisten, duymuyor musunuz? Mecliste Biji Apo sloganı atan P K K terör örgütü değildir, halk hareketidir diyenler H D P'liler değil mi? Daha iki gün önce H D P'li vekil Hüda Kaya da söyledi. Türk milleti duyuyor, görüyor ve mecliste P K K istemiyoruz diye haykırıyor. P K K'ya meclis kürsülerini vermek, P K K'ya belediye imkanlarını vermek, şu an Irak'ın kuzeyinde savaşan Mehmetçiği arkasından vurmaktır. H D P P K K artık Türkiye için güvenlik sorunudur. Burada iki yüzlülük bu gerçeği ifade edemeyenlerdedir. Salim Şen'in emekli bir asker olarak Habertürk H D P'nin kapatılmasına karşı çıkması, ekranlarda H D P'yi istemesi T S K üniformasını giyenler için bir utanç tablosudur. Emekli bir askerin H D P'yi savunmasını en son açılım dönemlerinde görmüştük. Şimdi de H D P'nin askerine dönüşmüş bir kişi olarak H D P propagandası yapıyor. H D P'li vekillere gerek yok. Salim Şen onlardan daha iyi propaganda yapıyor diyor. Göreceksiniz. Hepimiz göreceğiz. Terörün bütün unsurlarıyla birlikte Türkiye'den temizlendiği aydınlık günler yakında diye uz-, kısa at dedim ama uzun atmış.
Şimdi o e, söyleyeyim o zaman.
Ee,